Çin'de artan koronavirüs vakaları nedeniyle gerilim yükselmeye devam ediyor. Alınan sert önlemler yasaklara karşı protestoları beraberinde getirdi. Sokağa çıkma yasağını camlardan bağırarak protesto edenlerin yanı sıra güvenlik ve sağlık personelleriyle karşı karşıya gelen protestocuların görüntüleri gündeme geldi. Çin'de durum böyleyken Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Direktörü John Kirby günlük basın brifinginde bu konuya da değindi. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Kirby, Amerika dış politikasına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Amerika Başkanı Joe Biden'ın Çin'de koronavirüs nedeniyle sokağa çıkma yasağına karşı düzenlenen protestoları yakından takip ettiğini söyledi. Çin'deki göstericilere mesajının ne olduğunu sorulması üzerine Kirby, "Tüm dünyada barışçıl göstericilere mesajımız aynı. Sorun yaşadıkları politikalar ya da yasalara karşı barışçıl protesto yapmak isteyen kişilerin toplanma hakkına izin verilmeli" yanıtını verdi. Biden'ın bu konudaki duruşuna ilişkinse Kirby, Biden'ın protestolara ilişkin düzenli briefing aldığını belirterek, "Biden olan biteni yakından izliyor, biz de öyle. Biden protestoların gayet farkında" ifadelerini kullandı. Kirby, Çin'deki protestoların şu anda Amerika'nın tedarik zincirine doğrudan bir etkisi olmadığını da sözlerine ekledi.